Liposuction'la vücuttaki fazla yağlardan nasıl kurtuluruz? Liposuction hangi bölgelere uygulanır? Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Selçuk Yüce, liposuction'ı çok yaşada anlatıyor.
Ne yapıyoruz? Karın bölge yağlanma sorunu oldu. Dengeli beslendik, sağlıklı beslenmemizi yaptık, sporumuzu yaptık ama yine de yağlarımız gitmiyor. O zaman devreye işte biz giriyoruz.
Birazdan.
Merhabalar, iyi pazarlar. Bugün size plastik cerrahinin bir diğer çok popüler ameliyatından bahsedeceğim. Malum yaz da geliyor. Yaz dönemlerinde bikini giydik, şortumuzu giydik, denize gireceğiz. En büyük problemimiz ne? Karın bölge yağlanmalarımız. Bunlar çok mutsuz ediyor bizi. Ne yapıyoruz? Karın bölge yağlanma sorunu oldu. Dengeli beslendik, sağlıklı beslenmemizi yaptık, sporumuzu yaptık ama yine de yağlarımız gitmiyor. O zaman devreye işte biz giriyoruz. Sorunumuz ne? Karın bölgesi. Nereler? Kabaca göğüs altıyla pubik bölge, yani kabaca sezeryen dikişinin olduğu bölge aralığı kadınların en çok mutsuz olduğu alanlar. Aynı şekilde yan bölge. Arkamızı dönersek biraz yan durabilir miyiz? Arkamızı döndüğümüzde işte bel kıvrımının oluşmamış olması, popo üstünde yağlanma, yine böyle bikini bölgesinde, çamaşır bölgesinde katlanmaların oluşması en mutsuz olduğu bölge kadınların, biliyorsunuz. Tekrar dönelim. Ne yapıyoruz? Liposuction ameliyatımız. Deri altında yağ doku biz kilo aldıkça çok normal olarak depolanıyor. Bu yağ doku da görüntü ve şekil bozukluğuna neden oluyor. Liposuction ameliyatıyla bu sorunları çözüyoruz. Liposuction işsiz bir ameliyattır. Çok küçük deliklerden, kanül dediğimiz özel cihazlarla ve enerji vererek Vaser liposuction ya da lazer liposuction uygulayarak ilgili bölgeden yağları çekip çıkarma işlemi. Genelde o küçük deliklerimizi nerede açıyoruz biz ameliyat için? Yine bikini bölgesi bizim için çok kıymetli. Saklayacağız. Hiç iz olsun istemiyoruz. Hepsini saklıyoruz. Bikini bölgesinden genelde birkaç bölgelerden çok küçük iki milim üç milimlik delikler açıyoruz. Ardından özel uzun, kısalığını ve uzunluğunu biz değiştiriyoruz. Orada bizim işimiz, cerrahların işi. Oralardaki yağ dokularını boşaltıyoruz. Göbek yine ne dedik? Direngi noktamız kıymetli bizim için. Göbek deliğinin alt bölgesi. Hasta eğer sezeryen olduysa veya gebelik geçirdiyse burada yağ toplanması çok fazla oluyor. Göbek üstü. Kadınlar midem çok dolu, midem sarkıyor, işte kıyafette belli oluyor diyorlar. Midenin üst bölgesi buralar. Biz burayı hipogastrik bölge olarak tarif ediyoruz. Yağlanma çok fazla. Ne yapıyoruz? Göbek deliğinden çok hafif bir milim üstünden yine iki milim üç milim deliklerle göbek üstünü tamamen boşaltıyoruz. Burada benim en çok tercih ettiğim yöntem lazer veya Vaser liposuction oluyor. Öncesinde biz solüsyonla yağı, bizim burada hedefimiz yağı yok etmek ama burada biliyorsunuz ki yağın içerisinde damarlarımız var, kolajen yapılarımız var, sinir var. Bunlara zarar vermek istemiyoruz. Ne yapıyoruz? Öncesinde küçük deliklerimizden Yağ daha böyle sert yapıda, yumuşak ama sert yapıda bir dokudur. Yağı eritecek bir solüsyon veriyoruz. Bütün bölgeyi güzelce solüsyonla dolduruyoruz. Biraz bekliyoruz. Yağ biraz eriyor, yumuşuyor. O küçücük incecik kanüllerden dışarıya gelecek hale geliyor. Ardından liposuction'ımızı başlamış oluyoruz. Bu bölgeleri, göbek altı bölgesi, yanlar, bel kıvrımı oluşacak şekilde çok güzel tamamen yağları boşaltıyoruz. Burada hep hastalarıma söylerim. Yağı yüzde yüz bütün yağı boşaltmak. Zaten hastalar diyor ki ne varsa alın hocam, hepsini boşaltın isterler ama öyle değil. Yağ kıymetli ve bize de lazım. Çok hafif ince bir yağ katmanı kalacak şekilde, çünkü hepsini boşaltırsanız dalgalanma olur ya da deri kalitesi bozulur, renk değişikliği olur. Bunları istemiyoruz. Yağ bölgesini tamamen boşaltıyoruz. Ne yaptık? Hastamızı yan çevirdik. Sağlı sollu bel kıvrımı. Bel kıvrımı oluşursa, bu kıvrım gözükürse çok mutlu ediyor hastayı. Bel kıvrımı için yine ne yapıyoruz? Bikini bölgesi. Hemen popo üstünden birkaç tane küçük delikler açıyoruz. Oradan sıvımızı verdik. Yağı güzelce boşalttık. Tam arkamızı dönersek bir de. Ne yaptık? Arka bölgesi. Şu bölgenin çok dolu olması ya da çamaşır bölgelerinde katlanmalar olur. Onu hiç istemiyor, sevmiyor hastalarımız. Bu bölge yukarıya kadar. Kabaca üç yüz altmış derece liposuction diye tarif ediyoruz ya. Çamaşırınızdan bir çizgi çektik. Alttan alt çamaşırımızdan bir çizgi çektik. Şu bölge bizim işimiz. Bu bölgedeki yağları tamamen boşaltıyoruz. Yağları boşalttık. Öne geçebiliriz tekrar. Şimdi ne oldu? Biz ne yaptık? Yağı boşalttık. Ben hep şöyle tarif ederim. Bizim gerçek kıyafetimiz, derimiz ne? Kıyafetimiz neydi? Deriydi. Yağı boşalttıktan sonra şimdi derinin de çok güzel sıkılaşması lazım. Dalgalanmamalı, sarkık kalmamalı. Bunları da istemiyoruz. Ne yapacağız? O zaman enerji vereceğiz. Vaser veya lazer liposuction'la deri altından deri sıkılaşması ve bir daha yağ oluşmaması için ince ince zarar vermeyecek şekilde duruma göre radyo frekans veya ses dalgası ile çok güzel ince böyle bir enerji veriyoruz ki bu sayede hem cilt sıkılaşmanız daha güzel olacak hem de bundan sonraki süreçte tekrar yağlanma ya da o bölgede kalın bir vücut dokusu oluşmamış olacak. Ne yaptık? Yaklaşık duruma göre değişmekle birlikte bir ila üç saat arasında bir ameliyatımız sürdü. Yağ dokularını boşalttık. Hepsini dışarıya aldık. Eğer ihtiyaç varsa, gerekiyorsa o yağlarımızı ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz. Belki popoya verebiliriz. Popo hacmi kazandırmak çok güzel, kıymetli oluyor. Belki göğüse verebiliriz. Meme dokusu projeksiyon lazım, kullanabiliyoruz. Belki o yağları kullanarak yüz bölgesine hacim kazandırıyoruz. Kadın yüzü nedir? Hafif böyle bir V şekli olsun isteriz. Herkese aynı yüz tabii ki yapmıyoruz ama kadınlar bunu makyaj yaparken de buraları belirginleştirmeyi seviyor biliyorsunuz. Biraz böyle V shape oluşturmak için elmacık kemiklerini doldurmak, yine çene hattını belirginleştirmek çok kıymetlidir. Çene bölgesine, ihtiyaç olursa dudak bölgesine, dudağa da hacim kazandırabiliyoruz. Hele ki yağ da sizin yağınız.
Alerji riski yok. Kendi dokunuz içinde kök hücre de ihtiva ediyor. Bunlardan yararlanmak çok kıymetli ve güzel oluyor. Aynı işlemle de bunu da kazandırmış oluyoruz. Ameliyatımız bitti. Artık çok düz bir karnımız var. Bel kıvrımını oluşturduk, onu hallettik. İşte yağlarımızı da kullandık. Duruma göre meme, popo veya yüz bölgesine projeksiyon sağladık, hacim kazandırdık. Süreci bitirmiş olduk. Yaklaşık ameliyattan sonra da bir üç ay içerisinde siz mutlu mesut yaza hazırsınız. İstediğiniz kıyafeti ve bikiniyi giymek mutluluk verecektir. Bu hafta liposuction anlattık. Hastamızın ameliyatını gerçekleştirdik. Beli kıvrımını oluşturduk. Karın bölgesini düzleştirdik. İhtiyaç halinde yağları da kullanarak çok güzel hem popo, meme duruma göre yüz hacmi kazandırdık. Mutlu mesut bir şekilde yaza hazırlamış olduk hastamızı. Bu hafta da liposuction'ın güzelliklerinden bahsetmiş olduk. Haftaya ne yapıyoruz? Kepçe kulak ameliyatından bahsedeceğim size. Doğuştan veya sonradan kepçe kulak biliyorsunuz çok büyük sıkıntı yaratıyor. Özellikle ilkokul veya ana sınıfı döneminde birbirlerine kötü davranma, işte bunu biz biraz akran zulmü diye bahsediyoruz. Veya yaş ilerledikçe hasta artık buna alışıyor fakat kendisi beğenmeyebiliyor kepçe kulağını. Kepçe kulak bir sorun ama bunun çözümü çok kolay, çok küçük. Yaklaşık kırk beş dakika bir saatlik ameliyatlarla çözebiliyoruz. Haftaya da size kepçe kulak ameliyatından bahsedeceğim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.